Bugün Gaziantep'te ilk defa Cumhurbaşkanlığı halk seçecek ama takdir edersiniz ki ilk defa bu kadar adaletsiz ve büyük bir eşitsizlikle yarışa başlıyoruz. Cumhurbaşkanının ilk defa halk tarafından seçildiği bir seçimde gerçek bir demokrasiyi halkın önüne sunabilmiş değiliz. Benim dışımda tabanın belirlediği bir aday yok. Tek adayla aslında seçime giriyoruz eğer halk seçiyorsa. Diğerlerini kendi kendilerini seçtiler. Kendi kendilerine aday ilan ettiler. Biz şu anda tek bir halkların, ezilenlerin seçeneğini doğru değerlendiremezsek ne yaparsak yapalım, birinci tur ya da ikinci tur fark etmez. Devletçi geleneğin değirmenine su taşımış olacağız. İki aday da bu açıdan birbirinden farklı değil. Adayların geçmişi farklı olabilir. AKP'nin adayı birçok suça, günaha bulaşmıştır. Bu halkın karşısında elbette ki suçludur. Ama diğer adayın kişiliğinden bağımsız onu destekleyen çizgilerin bulaştığı suç az mıdır? Onu destekleyen partilerin bulaştığı suç az mıdır? Bir tarafta o koltuk benimdir, ben hak ettim. Benim dışımda kimse o koltuğa oturamaz, aday bile olamaz diyen despotik bir anlayış var. Aday olmamızı bile içine sindiremeyen bir anlayış var. Nereden çıktı bu diyor. O koltuk benim diyor. Kendisinin tapulu malı ya. Yıllardır ayırmışız o koltuğu, beyefendi gelip oturacak. Çankaya onun ya. Bizim adaylığımıza bile tahammülü yok. Hakaret ediyor. Her konuşmasında bize hakaret var. Hakaret eden biri nasıl Cumhurbaşkanı olacak, halkın başkanı olacak? Bak 3 milyon oy almış bir partinin eş genel başkanıyım ben. Bana terbiyesiz diyebilecek kadar, satılmış diyebilecek kadar seviyesi düşük bir adam, milletin adamı, halkın başkanı olabilir mi ya? Sen o 3 milyon kişiye onu söylemiş oluyorsun. Bana oy veren 3 milyon, aileleriyle birlikte 10 milyon kişiye terbiyesiz demiş oluyorsun. Peki o 10 milyon kişinin başkanı olmayacak mısın? Çünkü umurunda değil. HDP'lisi, CHP'lisi, MHP'lisi ona oy vermeyen düşmandır. Bu ülkeyi terk etmelidir ona göre. Bu ülke kendisinin özel mülküdür çünkü. Kafa budur. Ama bunu ileri demokrasi diye satmayı başarabilen iyi de bir tüccardır. Bu konuda yeteneklidir. Bugüne kadar Faşizmi, tekçiliği, ırkçılığı bu kadar süsleyip demokrasi diye paketleyip millete yutturabilen başka başbakan gelmedi. Bunun başarısı budur. Recep Tayyip Erdoğan'ın sırrı budur. Diğerleri bunu başaramıyordu. Ondan önceki başbakanlar faşizmi, baskıyı gizleyemiyordu. Bu iyi yapıyor. Paketi iyi yapıyor. Ambalaj iyi. Ama içini açtığında içinde faşizmden başka bir şey yok. Ve bizden bu yüzden haz etmiyor. Çünkü onun o fiyakalı, cafcaflı paketini bozuyoruz. Teşhir ediyoruz.